Ayşegül Hanım, isterseniz biraz daha düşünün. Eğer kararınız aynı olursa ben sizi değerlendirmeye alacağım.
Ben sizi gözüm kapalı seçiyorum ama sizin tarafınızdan seçilmek gerçekten çok zor Ömer Bey.
Yani ben sizin için en iyisi olsun isterim. Az önce konuştuğumuz gibi burun yüzün en önemli bölgesi. Bütün duruşunuzu, karakterinizi gösterir.
Benim için siz ne derseniz o.
Tamam. Görüşmek üzere. Ben sizden haber bekliyorum.
Tamam. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Kız arkadaşınızı çok beğendim. Yaş farkını aldırmayın. Aşkın yaşı olmaz.
Gülfem'i değil, Gülru'yu kastetti bu. Efendim Gülfem.
Akşam kahvesine gelir misin Ömer, işin erken biterse?
Ya inan çok yorgunum.
Bir kahve seni kendine getirir. Bekliyorum.
Tamam. Tamam uğrayacağım.
Ömer, geldiğinden beri şu telefonu elinden bırakmadın.
Ya pardon. Bir mail atmam gerekiyordu da. Neyse hallettim. Tamamdır. Seni dinliyorum.
Kızlar diyordum. Gizlice kıyafetlerimi kullanmışlar. Senin o sekreterin olacak elbisemi giymiş. Küçük arkadaşın da buna göz yummuş.
Yanlış yapmışlar.
Daha önce de Gülru elinde eski geceliğimle karşıma dikilmişti. Ha ben o kızı hala yanımda tutuyorsam...
Komik bir şey mi söyledim?
Ya sana gülmüyorum. Gülru'ya gülüyorum. Bu gecelik hikayesi gerçekten çok komikti. Yapma Gülfem. Sen insanları iyi tanırsın. Ya Yonca'nın elbiseni giymesiyle Gülru'nun çöpe attığın geceliği alması aynı şey mi?
Kusura bakma, ben bunu komik veya sempatik bulamıyorum. Sadece tuhaf geliyor.
Hayranlık.
Hayranlık.
Evet. Ya böyle bir şeyi fark etmemiş olman imkansız. Bence sen de farkındasın. Ama umursamıyorsun. Gülru sana çok hayran. Yani bu kız bir şekilde hep senin gibi olmak istiyor.
Sen bu kız hakkında ne kadar çok şey biliyorsun? Bana olan hayranlığını da mı paylaştı seninle?
Böyle bir şeyi paylaşmasına gerek var mı sence? Gülru üniversite mezunu, yetenekli bir kız. Yani bir şekilde hizmetçi olarak senin yanında çalışmayı kabul etmişse bunu başka neyle açıklayabilirsin ki?
Bak, o kızı ilginç bulduğunun farkındayım. Ama bunu ona da hissettirirsen yanlış şeyler düşünmesine sebep olacaksın. Kendisi için de senin için de.
Bak Gülfem, Gülru ile ilgilendiğimi saklamıyorum. Evet, ilgimi çekiyor. Onda son zamanlarda başka kimsede rastlamadığım, adını bile koyamadığım bir şeyler var. O kızın çok farklı bir enerjisi var. Son derece içten, samimi, gerçek. Yani fark edilmeyi hak eden biri bence. Sen de onun farkına varmalısın.
Bu gece tek fark etmek istediğim şey biziz ama.
Gülru'nunki sıradan bir hayranlık değil. Bir genç kızın ünlü bir şarkıcıya duyduğu türden bir şey değil. Seni örnek almış, seninle büyümüş, senin gibi olmak istiyor.
Gel.
Gülfem Hanım bu kolye meselesiyle ilgili
Mesele kapandı.
Yonca bir daha asla.
Asla bu odanın yakınından bile geçemeyecek. Şüphem yok.
Bir de ayrıca eğer isterseniz, yani eğer bu elbise meselesinde Yonca'ya yardım ettiğimi falan düşünüyorsanız ben hemen işten ayrılabilirim.
Bir daha söylemeyeceğim Gülru. Mesele kapandı dedim.
Bir şey mi istemiştiniz?
Evet. İpek şalım. Bulamıyorum. Bir bakar mısın?
Tabii.
Sen burada mı doğdun?
Efendim?
Burada, köşkte mi doğdun dedim.
Yok, ben 6 yaşımdaydım buraya geldiğimizde.
Ben buralarda mıydım o zaman?
Evet, buradaydınız. Köşke ilk geldiğim gün görmüştüm sizi. Çok iyi hatırlıyorum çünkü gözlerim kamaşmıştı. O sıcak yaz güneşi bir tek sizi aydınlatıyordu sanki. Elimdeki bebeğe o kadar benziyordunuz ki. Bir de annemin anlattığı masallardaki prenseslere. Çok hayran olmuştum size. Çok. O günkü çocuk aklımla sapsarı saçlarınızdı gözlerimi kamaştıran. Ama sonra duruşunuz, fikirleriniz, çizimleriniz, yarattıklarınız...
Bu yüzden mi Halide'ye ben büyüyünce Gülfem Sipahi olacağım dedin? Beni örnek aldın. Bu yüzden moda tasarımı okudun. Büyüdün. Ve hala bir gün ben olmak istiyorsun. Bir gün ben olacağına inanıyorsun.
Ben
Gerçekten inanıyor musun buna? Aynaya baktığında bir gün benim gibi olabileceğine gerçekten inanabiliyor musun?
kendime inanıyorum. Bu benim kaderim. Sizin gibi olmak benim kaderim. Bunu siz de göreceksiniz. Bir gün siz de bana inanacaksınız. Ve benim ne olacağımı göreceksiniz. Şalınız.
Gidebilirsin.